Evet, bugün kovanımızı boyamaya karar verdik. Ee, birden fazla boyama seçenekleri var. Herkes farklı bir şey söylüyor. Ee, bezil yağı ile boyayan var. Ee, normal dış cephe boyalarıyla, su bazlı boyalarla boyayan var. Birden fazla şey söylendi bize. Biz de en son daha önce bu işi yapan ustalarımızdan şöyle marka vermiş olacağız ama e, su bazlı e, beyaz boyayı çok hafif yüzde beşlik bir su ile açarak e, plastik e, tabanlı olduğundan dolayı kovanımız hemen o kısmı bantladık ve e, bir kat vurduk. E, akabinde bir kat daha vuracağız. Toplamda iki katta e, bunu beyaza boyamış olacağız. Şu plastik kısmı gösterelim. Bu bölümü de söktük şarjlı ile. Son hali budur. Ee, bir kez daha söyleyelim. Dış cephe dış cephe su bazlı bir boya ile boyadık biz. Ee, birden fazla kişiyle görüştük. Ee, bezil yağı ile e, bu tarz boyalar arasında kalmış herkes. Biz de tercihimizi renkten dolayı, yoksa bezil yağını seçecektik. Bu şekilde boyadık ve kurumaya bıraktık. Teşekkür ederiz.